Burada söylemekten de iftihar ediyorum. Benim e, çok sevdiğim, e, çok çalışkan bir arkadaş başardı bunu bizim daldan. Yeditepe Tıp Fakültesi'nde, orada Eczacılık Fakültesi'ne gitti. Tıp Fakültesi'nde de fitoterapi. Diğer hiçbir tıp fakültesinde bu konuda bilgi dahi verilmiyor. E şimdi böyle olunca hekimlerimiz de bilmeden çıkıyor. Biz hekimlere e tabi.
Ama dünya bunu kabul ediyor artık değil mi? Bu alternatif değil, tamamlayıcı tıp çünkü böyle evet yani aynı zaman bu evet.
Yo, doğrudan da tıp. Şimdi şunu aldığınız zaman sinüziti, tabi sinüzitin çeşitleri var.
Hı
Ee, hava e, neyse ona girmeyelim. Sinüzitin bir tipini tedavi edebiliyor. E işte e, bu da soğuk algınlığında diğer sentetik hı hı. ilaçlar yerine bir de bunu aldığınızda çok hoş da kokuyorsunuz hı hı. böyle atılırken hem solunum sisteminden hı hı. atılıyor hem vücuttan bir kendine has kokusu var. Yani tedavi de ediyor. Tamamlayıcı değil. Doğrudan tedavi.
Doğrudan tedavide de kullanılıyor.
Prostatta var böyle ilaçlar. Bazı kalp ilaçları var beraber kullanılan. Tıp fakültelerinde diğer tıp sistemlerinin ve fitoterapinin verilmesi lazım. Biz Türk Fitoterapi Derneği olarak hekimlere iki üç kurs yapabildik.
Hı hı.
Çünkü kolay değil.
Evet, elbette.
Eğitim görevimizin yanında biraz zor oluyor. Çok büyük rağbet buldu. Yani mezun olan hekimler devam ediyor. Aynı zamanda fakültemizin bizim fitoterapi yüksek lisans programı var. Hekim ve eczacılar girebiliyor buna. Hekimlerden de gelen var. Hem de böyle iki ihtisas sahibi olup gelenler falan. Yani orada da bir bilgi açlığı var. Yap, e, yapılacak olan yani geniş düşünüp ama e, bu konuları e, şey e, düşünmeden, yani katı düşünmeden bunlar lazım.
Mutlaka öğrenilecek çok şey var bu konuda değil mi ülkemizde? Hı hı. Hı hı.
Ve ha, Batı'da nasıl? E, Batı'da öğreniyorlar.
Bu çok, evet.
Eczanelerde var. Eğer Avrupa Birliği ise yönümüz, e, orada da var bu.
Hı hı.
Fitoterapist hekimler var. Sadece
Biraz daha esnek ve doğru bakmak gerekiyor belli ki.
evet.
Bu noktada şimdi izleyicimiz soru soracak. Hemen onun sorusunu alalım. Bursa'ya dönüyoruz. Gül Demircioğlu hattımızda. İyi günler.
Alo.
Buyurun, sorunuzu dinliyoruz.
Ee, şimdi iyi günler. Ben e, diyet yaparken acaba hangi bitkileri kullanmamızda fayda var? Hangileri daha faydalı yağ eritir?
Peki, teşekkür ederiz. Bu da güzel bir soru. Yine e, beklentiler tabii bu yönde, güzellik, zayıflama, bitkilerin bu şekilde kullanımı da çok yaygın.
Evet, onlar var.
Ne dersiniz hocam? Böyle bir şey var mı?
Şimdi e, diyetle ilgili önce insan mantığı aklında bitirecek bunu bir. İki, tabii e, artık bu bilimsel bir iş. Yani aldığınız kalori vesaire bunlar önemli. Yalnız burada e, çok önemli iki husus var. Zayıflatıcı olduğu söylenen ve kapıdan satış yapılan, yani evlere satış yapılan bazı karışımlar var. Bunlar Tarım Bakanlığı'ndan izin alıyor çünkü gıda gibi içindeki maddeler gıda desteği gibi sunuluyor ve kontrol altında değil.
Gıda desteği gibi sunuluyor. Evet.
Yani evin kapısının içinde satan kişinin neler söylediği hakkında hiçbir kontrolünüz yok. Bir,
Evet, bazen de görüyoruz işte gazetelerde, televizyonlarda birkaç e, otu karıştırıp için e, çaylarını, yağları erit. Böyle bir şey var mı? Yani içilen e, herhangi bitki karışımları vücuttaki yağları parçalayıp atmamıza yardımcı olabilir mi? Böyle bir bilimsel gerçeklik var mı?
keşke olsa.
Çok sevindirici olur hakikaten.
<laughs> Çünkü biz aynı zamanda e, hayvanlar üzerinde halk ilaçlarını hayvanlar üzerinde deneyerek ilaca gitmeye de uğraşıyoruz.
<laughs>
Ee, orada kolesterol düşürücü, diyabete karşı işte pek çok deneyi yapabiliyoruz. Ama böyle yağı eriten vesaire böyle bir şey yok. Yani zaten o terim olarak da e, şey e, yağı yakma vesaire. Ha, bazı ürünler var ama dolaylı olarak metabolizmayı düzenliyor. Oradan yağlar e, vücuttaki erimeye başlıyor. Ama bitkilerde e, bu tarz ürünleri gördüğümüzde e, yan etkileri son derece fazla. Evden eve satılan. İkinci bir grup var çay olarak, hı hı. Zayıflama çayları. Onların formüllerine de baktığınızda bizim yumuşatıcı, laksatif dediğimiz e, yani bağırsakları hızla boşaltan, e, idrar artırıcı olanlar var ve bunlar ilk bir iki gün bakıyor kişi, o çok iyi bir kilo iki kilo verdim diyor ama giden vücuttaki su kaybı hı hı.
Boşaltım sistemini evet hızlandıran. Su kaybediyor vücut, değil mi?
Tehlikeli.
Ve tartıya yansıyan da o zaten.
Tabii elektrolit dengesi değişebiliyor çok kullanılırsa. O yüzden e, tabii bunlar da e, yanıltıcı olur.
Yanıltıcı olabiliyor demek ki, dikkat etmek gerekiyor.
Tabii burada e, peki hiç mi yok? Ha var. Şöyle tok tutan, yani e, şeyden önce, yemekten önce alınan bazı ürünler var. Bunlar şişiyor. Hı hı.
E, midede lif içeren, taşıyan ve şişiyor.
Lif içeren ürünler mi? Evet. Hı hı.
Asidi e, emiyor.
Hı hı.
Tokluk hissi veriyor ama
Ve daha az besinle tok kalmanızı sağlıyor herhalde.
o yani bu tip ürünlerdir.
Mekanizma bu. Evet.
E, yoksa onun dışında olanı biz e, hele daha önce böyle efedralı falan vardı, zor kaldırtıldı bunlar. Diğerlerini tavsiye etmiyoruz. Çünkü e, birincisi kişi bu işin uzmanı olmayanın tavsiyeleriyle bunu uyguluyor.
Evet, bu en büyük yanlış zaten. Ankara'dan bir izleyicimiz yine soru soracak, ismini vermek istemiyor. İyi günler.
İyi günler. İsmimi verdim aslında Lütfiye, Ekrem Hocama ve size iyi günler diliyorum.
Peki. <laughs> Buyurun.
Ee, Ekrem Hocam bir öksürük şurubundan bahsetti ya da orada var, gösterdi biraz evvel kırmızı kaplı.
Evet. <laughs>
Onun adını verir mi bana?
Evet.
Ya da vermezse Gazi Üniversitesi'ndeki yerini bana söylesin, ben ona gideyim.
Peki önce şunu söyleyelim zaten. Bunlar ülkemizde satılıyor mu? Rahatlıkla biz bunları piyasadan bulabilir miyiz? Önce buna yanıt vermek gerekiyor herhalde.
Bunlar şimdi satılanı getirirsem o olmaz, reklama gireceği için bu bu yok.
Hı hı. Hı hı. Var mı muadil ülkemizde? Buna benzer bir şey var mı?
Çok enteresan, bu yok ee, İsviçre'de ama beni e, ararsa e, ne olduğunu şey yaparım.
Hı hı. Peki, ulaşma şansı var mı yok mu? Onu size daha sonra sorsun izleyicimiz yayın sonrası.
E, telefonla
Biz iletiriz telefonlarınızı.
tamam.
Hattımızdaki izleyicimizin sorusunu alalım hemen. Evet, Osman Sülbahanlı Erzurum'dan arıyor bizi. İyi günler.
İyi günler efendim.
Osman Bey buyurun.
Ee, hocama da size de iyi günler diliyorum efendim.
Sağ olun.
Ee, eşim yaklaşık üç senedir e, Behçet rahatsızlığını çekiyor da e, bu tıp ilaçlarından yani bir sonuç alamadık.
Hı hı. Evet.
Acaba hocamın önereceği bir,
Ne rahatsız?
Behçet hastalığı.
Ha, yok.
bitkisel e, karışımlı ilaçlar var mı?
Hı hı.
Onu öğrenmek istiyorum.
Peki, çok geçmiş olsun.
E, yani yardımcı olursanız çok memnun oluruz efendim.
Evet, çok geçmiş olsun. Tabii çok e, sistemi tutan çok çok komplike bir hastalık, hakikaten zor bir hastalık.
Tabii Behçet kom, komplike bir hastalık ama hiçbir yani Behçet'te bilinen bir bitkisel ilaç yok.
Evet, yani bu devam eden tedavi ve kontrollerini de aksatmasın.
Tabii, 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 tabii.
Bu çok önemli herhalde. Ee, burada dilerseniz hemen burada bir parantez açalım. E, hattımızda izleyicimiz e, sanıyorum az sonra bağlanacak. Ee, özellikle kanser hastaları çok yapıyorlar bunu, e, onkologlarla, tıbbi onkologlarla konuştuğumuzda onlar da dile getiriyorlar. E, devam ede gelen tedavi sırasında bu tür alternatiflere başvurduklarında neler bekler hastaları? E, sağlıklı kişileri de elbette neler bekliyor önemli ama asıl bu grup için lütfen bir uyarıcı mesaj alalım.
Tabii, tabii, tabii. Şimdi bitkilerde bir kısmı bağışıklık sistemini harekete geçiren maddeler var. E siz tedavi sırasında kanserde bazen bağışıklık sistemi baskı altına alınıyor ki yayılmasın.
Kanser hücreleriyle savaşılabilsin diye, evet.
Evet, e, e, Bağışıklık sistemini harekete geçiren bir bitkiyi aldığınızda hem de hakim, e, hekime haber vermeden ne olacak?
Danışmadan, evet.
Tedavi karışıyor. Burada yalnız şöyle bir şey var. E, bu kemoterapi e, sırasında hastada böyle yorgunluk, e, şey, e, bezginlik, hayattan bezme vesaire bu tip iştahsızlık olur. E, işte burada e, yurt dışındaki tedavilerde kemoterapi ile beraber bazı bitkisel ilaçlar da veriliyor. Bunlar ilacın etkisini maskelemiyor veya e, ona herhangi bir ilave engel yaratmıyor.
Tedaviye bir engel yaratmıyor. Hı hı.
Bunlarla ilgili e, bazen hastalar geliyor, biz hekimine vermek üzere bilimsel materyal veriyoruz.
Danışabiliyorlar. Hı hı. Hı hı.
Hekimi eğer uygun görür ise e, onu da yararlandırıyor.
Bu tedaviden de faydalanma şansları olabiliyor.
Çünkü iştahı açılıyor, kendisini daha iyi hissediyor, hayata bağlanıyor.
Hı hı.
Yani e, hekimlerimizin de bunu bilmesi lazım.
Evet, buna zaman ayırmaları bir parça gerekiyor.
Evet.
Eskişehir'deyiz. Yurdagül Erol soru soracak. İyi günler.
İyi günler.
Buyurun.
Ee, yayınınızı devamlı izleyen müdavimlerinizdenim.
Sağ olun. Çok teşekkürler.
Ee, hocama benim sorum şu, ben on senedir spastik kolon hastasıyım.
Buyurun. Hı hı.
Ee, Kars'ta görev yapıyorduk. İşte orada e, çok büyük sıkıntılar yaşadım. E, affedersiniz devamlı ıkınmaktan kalın bağırsak dışına çıktı, rektoskopi yapıldı.
Hı hı.
Kalın bağırsak dışına çıkıldı dediler. Karnım devamlı şiş, dışarı çıkamıyorum. Böyle herkes hamile misin diye soruyorlar. O dereceye geldim yani. Aslında çok kilolu bir bayan değilim.
Evet. Hı hı.
Ondan sonra onun sonucunda ben İzmir dokuz Eylül'de ameliyat oldum.
Hı hı.
E, rektosel onarım yapıldı e, kalın bağırsakta. Kalın bağırsak yukarı kaldırıldı.
Evet.
E, sonucunda on beş yirmi gün falan biraz rahatlama oldu. Yani çok rahatlama olmasa da birazcık rahatlama oldu.
Hı hı.
Onun sonucu şu anda gene aynı durumdayım.
Peki.
Karnımda şişlik, tuvalete çıkamama, neler, devamlı beslenme sistemim artık lifli gıdalar, devamlı beslenme artık yani otlar, bitkisel şeyler, bitkisel olarak da her duyduğumu yapan birisi değilim yani kendimde böyle bilinçli bir hastayım.
Evet. Hı hı. Evet.
Her şeyi uyguluyorum. Uygulamadığım bir şey kalmadı. En son şu anda da psikiyatriste gittim. Dedim acaba bunun çözümünü dedim psikiyatriste Eskişehir'e gelince bulabilir miyim dedim. Çünkü çok zor durumdayım.
Çok geçmiş olsun.
Tamamen çıkış yok.
Tabii. Çok çok iyi anlıyoruz sizi tabii, zor bir durum hakikaten. Bakalım soralım hocamıza bitkilerle ilgili, evet bir Hı hı.
Şimdi bunda kullanılan bir psilyum dediğimiz bir bitki var ama hekimine sorması lazım.
Evet.
Bu şişerek kitle meydana getiriyor bağırsaklarda.
Dışkılamayı kolaylaştırıyor. Psilium diyoruz. Gene bana e, eğer müracaat ederlerse ben onunla ilgili bilgi dokümanı veririm.
Evet, ve hekimle burada herhalde birlikte danışabilirler.
Hekimine sorarak, çünkü ameliyat olmuş şey, bu aynı zamanda gazı falan da emebilen bir şey.
Bir rahatlama sağlayabilir. Hocam son, artık süremizin çok sonlarındayız ama bir soruda e, bitkisel çaylarla ilgili hemen değinelim. Çünkü bu da çok önemli. E, bitkisel çayların tabii artık e, marketlerde satılan ve e, standart formları var.
Evet.
Çok sağlıklı bildiğimiz. Bununla ilgili de yalnız şöyle sorular geliyor. Size de mutlaka çok iletiliyordur.
Evet.
E, poşet çay diyebileceğimiz o çaylar acaba işte sıcakla temas ettiğinde zararlı etkileri oluyor mu?
Evet.
O poşetler sağlığımıza zararlı mı?
Torbalar, evet.
E, ve tabii küçük zımbalarla tutturulmuş ipler var ki bardağa öyle e, koyup kullanalım diye.
Tabii, tabii.
Bunlar zararlı mı? Kısa bir yanıt lütfen bunun için de alalım.
Güzel sordunuz çünkü hakikaten internette bile böyle geziyor. Bir de bilmeyenlerin beyanatları var bu konuda. Şimdi e, burada kullanılan teller, alüminyum teller ve çok özel tellerdir. Ağır metal taşıyor, suya geçiyor falan diye.
Hı hı.
E, bir kere bunu taşımıyor. İkinci husus, bizim işimiz kimya aynı zamanda.
Hı hı.
beş dakika, on dakika tuttuğunuzda o telde çivi soksanız siz, oradan, o çividen oraya ağır metal geçmez.
Hı hı.
Mantık dışı bir şey.
Poşetlerle ilgili bir sıkıntı var mı?
Torbalar şöyle, onlar çok özel selülozdan yapılmıştır.
Hı hı.
Ve tayinlerinde şu vardır, e, lif vermeyecek vesaire ve her e, torba kullanılmaz bunda. O yüzden onlarda da e, kullandığınızda herhangi bir e, zararlı husus yok. Tersini düşünelim. O bitkileri e, diyelim e, aktardan alıp koyduğunu, o zaman sağlıksız, çuvalda duran vesaire. Yalnız burada benim bir büyük önemli uyarım var. Torba çay dediğimizde de, poşeti ben söyleyemiyorum, dilim varmıyor.
Hı hı. Evet.
Torba çay dediğimizde de bunu bazen merdiven altı dediğimiz çok küçük bazı firmalar var.
Hı hı.
Bunların maalesef hep kontrol, hep oraya geliyoruz.
Korsan tabii çalışan e, firmalar bunlar.
Ee, kontrol edilememesi, onların kalitesinden içindeki droğun emin olmadığımız için bu bana çok sorulan soru.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Hangisini içelim? Tabii bir marka vesaire söylememiz mümkün değil ama şöyle büyük ve bilinen firmalarınkini, çünkü onlar zaten analizini, iç kontrollerini ve ithal ederken e, yine kontrol ediliyor ve yetkililer kontrol etmek gerektiğinde hep onları gidip kontrol ediyorlar.
Ama piyasada çok sayıda bilinen ve düzgün çalışan firmalar var. Evet. Evet ve ambalaj okuma alışkanlığı da bize herhalde burada yardımcı olacaktır.
Miat yazılı.
Hepsi yazıyor dediğiniz gibi, onlara dikkat edilmeli.
O yüzden yani rahatlıkla büyük şeylerin torba çaylarını içerler.
Rahatlıkla kullanabiliyoruz.
Hatta daha tavsiye ediyorum çünkü aktardan aldıklarında benim hep şunu düşünüyorum.